Dikkatli olun.
Başkanım hoş geldiniz.
Başkanım hoş geldiniz.
Merhaba, nasılsınız?
Nasılsınız? İyi, sağ olun başkanım. Siz nasılsınız?
Kolay gelsin. İyiyiz, iyiyiz. Sağ ol. Teşekkür ederim. Sağ olun. Bir anda bastırıyor ya, ilginç.
Evet.
Neyse vatandaş da makul yani, takip ediyor gördüğüm kadarıyla. Kaç araç bu bölgedeyiz?
Burada 65 tane aracımız var.
İyi.
Beykoz, Ümraniye, Sancaktepe, Çekmeköy'e 65 tane aracım var başkanım.
Güzel. Ki bizim bu Kavacık yani bu tepe
20, bu Beykoz'da 21 tane aracım var.
evet. Yani bu bölgede en fazla hep karalan
Evet. Gece
hem işte Polonezköy tarafı hem bu Riva yolu vesaire.
Riva yolu var. Evet. Hepsi açık başkanım şu an karlı.
Karlı Tepe diye meşhur bir yeri de var.
Ne?
Evet.
Doğru.
En yüksek kar kalınlığı orada oluyor ve ilk kar da oraya düşüyor.
İyi. Var mı isteğiniz?
Teşekkürler başkanım.
Kolay gelsin. Dikkatli çalışın. Merhaba.
Hoş geldiniz saygıdeğer başkanım.
Hayırlı işler arkadaşlar. Şu ekip hazır gelmişken bir fotoğraf çekmiş oğlum. Gel bakalım. Güzel bir anımız olsun. Herkes bir... He? Yapma ya. Hangi sene?
Buyurun.
Aramızda bir 8 sene var.
Başkanım merhabalar.
Merhaba kardeşim.
Teşekkür ederiz hizmetleriniz için. Sağ olun.
Tamam, dikkat et kendine. Nereye gidiyorsun?
İşe gidiyorum başkanım.
Nerede iş yerin?
Yeni Bosna.
Yeni Bosna'ya. Hadi bakalım.
Evet.
Yollar güzel.
Yollar güzel.
İyi, iyi.
Yollar güzel. Bir fotoğraf alabilir miyiz sizinle?
Tamam, dikkatli ol. Yeni Bosna'da ne işin var? Ne işin güzel?
Bambi'deyim, yataklıyım ben bugün.
Tamam. Hadi sağ ol.
Başkanım biz de çekebilir miyiz?
Tabii, tabii. Telsiz. Tamam. Neredeydi hanımefendi, gitti mi?
Buradayım başkanım. Başkanım.
Beyefendiyle birlikte. Telsiz burada başkanım.
Tamam.
Hanımefendiyle
Ha, bu telsiz arabada kaldı başkanım.
Yok, burada, burada.
konuşma bitince şuraya başlıyorsunuz zaten.
Tamam.
Yol bakım komuta merkez
Yol bakım, komuta merkez, kolay gelsin herkese. Ekrem İmamoğlu ben. Ayağınıza taş değmesin. Ani bastıran bir kar var. Gayet güzel gidiyor çalışmalarınız. Hepinize başarılar diliyorum.
tam konuşulurken bahsettik herhalde başkanım.
Konuşurken bastı. Tamam. Harika.
Başkanım bir resim alabilir miyim?
Evet, evet. Ne haber? Siz hangi duraktasın?
Yol yardım acil müdahale.
Ben de YTD şoförüyüm başkanım.
Tamam.
Ben de YTD şoförüyüm.
Gel, gel.
Aynı zamanda Akçaabatlıyım başkanım.
Gel, gel bakalım. Neresinden aşağı bak?
Akçaabat Darıca'dan.
Darıca'dan.
Evet.
Ha, güzel.
Eski ismi Keliya.
Biliyorum, biliyorum. Güzel, güzel.
Hadi teşekkür ediyorum başkanım. Sağ olun.
Kolay gelsin kardeşim. Söyleyeyim.
Bu şeyde.